Hatırlanıyorsa
Öyle hatırlıyorsun herhalde.
ne hatırladım ben? Kimi aradım?
Dur, aynı anda değil, aynı anda. Burada da olay kopuyor, dur. Size ne oldu şimdi iki dakikada?
Bana güvenmiyor. Bu kadar basit.
Dur bakayım Ramazan.
Hayır, o öyle diyor.
Güvenmiyor.
Evet hatırlıyoruz diyor.
Ya bir olay yaşadık ya Zahide Hanım burada. Ee, bir kardeşimize dedim ben böyle böyle.
Neydi ki?
E, bak işte eskiden bende bir kız arkadaşım vardı işte hiç kavga etmezdik falan. Hatırlıyorsunuz mu?
Ha, senin de öyle bir vukuatın vardı, şimdi hatırladım.
Ha, işte.
Senin telefonunu dinliyordu değil mi?
Ya, ya, ya.
Sen dükkanda çırağı anlatırken.
Ha, aynen öyle.
Allah'ım kızlar, sen Gülden'i öp de başına koy. O bölümü verir misiniz Allah aşkına ya? O enteresan bir bölümdü. Bak, bir kadın kocasından şüphe ediyorsa neler yapabilir, bu yavrum da tam düşmüş kucağına, buyurun.
Ne konuşuyorsam, ne yazıyorsam, ne diyorsam bütün her şeyimi dinliyor. Ve
Telefonunu da mı dinliyor?
telefonumu da dinliyor.
Telefon ve etrafındaki sesleri.
Konuş, etrafımdaki sesleri dinliyor.
Aa, ha bu benim dediğim yazışmalar sizinki daha ileri teknolojiymiş.
Bir de ben öyle bir şey, bir şeye bak. Bak dikkat et, yandan bir şey olmasın. Şu, hayır bir de ben öyle bir şey söylemedim diyor. Ses kaydını bana atıyor.
Aa.
Ya bunları nasıl koyacağım?
Ee, bir şey yakaladı mı peki Akın?
Dur bekle.
Ya yok, benim yakalanacak bir şeyim yok. Sadece konuşmalar nedir? İşte geçmiş dönemde bir muhabbetim olmuştur. Ee, onunla ilgili konuşmuşumdur yani. O da işte kadın...
Neymiş muhabbetin?
Nasıl bir muhabbet?
Ya işte şu şöyleydi, bu böyleydi.
Hanım arkadaşınla mı?
Bir arka, yani öyle klasik yani üniversite döneminden.
Zahide Hanım, ben bunu dinliyorum. Bunun haberi yok tabii.
Ha.
Üniversite döneminden kalan.
Dükkanda,
Rahat rahat konuşuyor.
Fena patlamış.
dükkanda çalışıyor, rahat rahat elemanıyla konuşuyor beraber.
Ha.
Ondan sonra tabii çok ciddi konulara girdi. Ondan sonra ben mesaj attım buna.
Heyecan başladı.
Ee.
Gerilim.
Terbiyesiz sen e, böyle mi düşünüyorsun falan filan diye. Bu panik oldu tabii. Ben hala o sesleri dinliyorum. Oğlum bu ne? Bir telefonuna baksana, acaba senin telefonun açık mı? Bizi nereden duyuyor falan.
Paranoyak oldum, kafayı yedim yemin ediyorum ya.
Tehlikeli. Bana telefonu arabada bırakıyor.
Ha ne konuşuyordu o sırada?
Ya
Ya o sırada üniversite mevzularını konuşuyor.
üniversiteden öyle bir muhabbetle ilgili konuşuyordum.
Unutamadığı mevzuları.
Yani benim müdürümle beraber.
Unutamadın mı sen kızı?
Ya yok, unutamamazlıktan değil ya. Hani o dönemlerde rahattık, hani kafamız rahattı.
Kekeledi şu an farkındaysan.
İşte biz böyleydik, işte şöyleydi. Aa şuraya giderdik falan filan derken.
Ya onlara niye kızsın? Onun kızdığı neydi?
Kızdı oydu işte. Vay sen işte onları unutamadın mı?
Ya bırak Akın, ona kızmamıştır o.
Sen o kızı unutamadın mı? Veya sen bunu unutamadın mı? Der gibi.
Sonra bayağı kavga ettik yani.
Tavsiye verdim sadece.
Peki bırak Akın, Allah aşkına kimseye tavsiye verme annem, tamam mı? Bak sonra eve gelince tavsiyeyi sen alıyorsun.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar peki ama masamız eksildi.
Tamam efendim.
Ee, böyle olmaz Ramazan. Bir Gülden'in yanına git.
Bence de.
Tam biliyorum gitmek istemiyorsun ama git.
Hadi. Evet.
Git getir.
Ramazan git al gel, bizim
Neyse.
Bence de
olan bizim puanları oluyor. Gözünü seveyim.
<laughs> Allah'ım ya, o da puanının derdinde.
Biz, biz, bir, biz bir bayan olarak istiyoruz yani bayanı böyle şey olmamak için yani.
Evet kızlar, senden rica ediyoruz. Hadi kuzum benim.
Ah.
Sakın orada da kavga etmeyin, tamam mı?
kızı da üzme. Ilımlı yaklaş.
Ama gerçekten çok ağır olaylar yani.
Kızım zor. Peki gün birincisini belirleyeceğiz. Bakalım bugün gün birincisi kim olacak?
Nagihan Hanım, tattınız. Puanları verir misiniz lütfen?
Tabii Zahide Hanım.
Lütfen altını kaybedenle başlayalım. Yani dörtle başlayalım. Bakalım günün altınını en yakın olup kaybeden kim? Altını kaybeden Gülden oluyor. Gülden bugün inşallah sadece altındır kaybettiği.
Zaten hep kaybediyor. İnşallah bundan sonra kazanır.
Ve üç. Üçü açar mısınız lütfen? Ve açalım. Seda.
Anne ya. Görüyorsun değil mi annenin yaptığını? Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bilerek yapıyor. Hiç mi benim poğaçamı yemedi ya? Her hafta yapıyorum.
Annemin poğaçası da senin poğaçan birbirine çok benziyor aslında. Bulması lazım ama.
Peki o zaman ikiyi de açalım da beşe doğru gidelim artık. İkiyi de açar mısınız lütfen? Ve açalım.
Hı.
Başak.
Ya böyle bir şey olamaz Zahide Hanım ya.
Bu sefer bir bana kaldı anam.
O da bir bana kaldı diyor. Belki de beş sana kaldı.
Yok ya.
Şimdi Zeynep'le sen kaldın değil mi?
Bu kadar altını, altın
Zeynep para parayı
Allah!
altını çeker.
çeker anasını satayım.
Görmüyor musun?
Zeynep'e gelecek yine.
Üç kere üst üste oldu da dört kere üst üste olmaz bence.
Olabilir.
Hiç belli olmaz. Görelim. Şans mı? Yoksa hak eden mi? Ya ama bir şey söyleyeceğim. Tabakları göremiyorlar ki. Hani o yüzden hiçbir şey diyemiyorum ve birine de bir vermek zorundalar.
Yani tabii canım.
Bir, beş. Zeynep ya da Elif. Bakalım altın kimin? Gün birincisini açıklıyoruz. Kız ne yapıyorsun? Ölüyor mu? Kalıyor mu? Ne yapıyorsun?
Yok yok, o küt küt yapıyor ya, benim kalbim de peşine yapıyor.
Allah'ım ya. Peki. Hadi gün birincisi belli olsun. Açalım.
Ve açıyoruz. Zeynep çıktı yine
Ciddi misin?
Dedim ben ya, dedim ya abla ya.
vallahi Zeynep çıktı.
Helal olsun.
Bu neyin biri ya?
Vallahi bu hafta kayna kaynanalar hep Zeynep'e çalıştı yani ben
Helal olsun.
Evet.
anlamadım.
Evet.
Sezonun en beceriklisi olmak
İnanamıyorum bu hafta.
Ay
böyle bir şey.
Ben dedim ama bir bana kaldı dedim ya.
Allah aşkına ya da en ballısı diyelim, konuşmayacağım ya.
Al bakalım.
Tak aşkım gel.
Ya bir puan da mı alacak?
Emin diyor ki ya üç kere üst üste dördüncü olmaz diyor. Zeynep de içinden belli olmaz modunda bir geçiriyordun sen ama.
Bir ara korkmadım değil, yine birlerin kraliçesi olur muyum diye ama.
Ya. Yalnız gerçekten Şiva gitti. Sen bir altınları toplar oldun Zeynep, inanamıyorum ya.
Şiva'nın şeyi vardı üstünde.
Ya bir puan nasıl aldı harbiden ya?
<laughs> Laneti gitmiş.
Lan sana ne oldu ya?
Ben dört üç iki bir diye geldim.
Hadi ya.
Teşekkür ederim Nagihan ablacığım.
Vallahi dört üç iki bir.
Peki arkadaşlar, e, şimdi bunları toplatacağım, puanlamaya geçeceğiz ama Ramazan ve Gülden yok.
Güle güle kullan canım.
Ne yapıyorlar? Dışarıda konuşuyorlar. Bağlanabiliyor muyuz? Peki izleyelim.
Ya Gülden, Allah'ını seviyorsan ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum Ramazan.
Bir bana bakar mısın?
Ne yapayım?
Bir bana bak. Ya sen bana sormadan nasıl ararsın ya? Sen bana hiç mi güvenmiyorsun?
E, çok bağlanmak istediğim... Evet.
Nasıl?
Güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun bana.
Evet, şu yaptığından sonra güvenmiyorum.
Zaten bana burada bu araman, buraya bağlatman zaten baştan aşağı bana olan bir saygısızlıktır.
Sözlü dediğin nişanlı.
Benim geçmişime olan bir saygısızlıktır. Belki kızın bir erkek arkadaşı var, belki belki nişanlanmış. Onun da bir yani hayatı var. Buraya bağlamakla onun da canını sıkıyorsun.
İşte bak, beni, beni bu kadar düşünmüyorsun.
Onun da bak ala...
Benim de hayatım var, bizim de bir ailemiz var. Ve biz yuva kurmaya çalışıyoruz.
Bak.
Sorunları aşmaya çalışıyoruz. Bu maviş konusu dahil oldu. Sonra ben gerçekten çok konuşmak istediği için, adı geçtiği için bunu bağlantısını, şeyini yapıyoruz. Ve sen orada sakin bir şekilde konuşup şey yapman gerekeceği yere daha çok beni susturup, beni azarlayıp, beni bastırıp kızı koruyorsun.
Yaptığın çok yanlış, çok yanlış. Ben seni azarlamadım da orada bak.
Tabii herkesin bir hayatı var.
Tam Gülden bir sus tamam. Çok kısa tutmamız lazım bunu. Uzatmak istemiyorum.
Tutarsan uzatma.
Bak uzatmak istemiyorum. Biz dün de konuştuk seninle. Biz her şeyi atlatacağız. Her şeyin üstesinden geleceğiz dedik. Buna devam edelim. Lütfen tartışma yaratmayalım. Bana buradaki güvensizliğini gösterdin. Ben bunu artık yaşamak istemiyorum. Tamam hadi gel.
Ben güvensizliği gördüm ama sen Serkan.
Tamam. Bana bak. Bana bak. Tamam. Tamam bak şimdi. Bak şimdi. Hiçbir şey düşünmüyoruz. İçeri gidiyoruz. Masamızda oturuyoruz. Tamam mı? Bir daha kesinlikle bak benden habersiz bir şey yapma. Bak böyle bir şey yapma tamam.
Tamam.
Ramazan ve Gülden. Hadi neredesiniz gelin. Bu barışmış halleri mi şimdi? Ha.
Bu barışmış halimiz.
Evet, bir de barıştık.
Hadi. <laughs> Allah'ım. Peki.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.